Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl video çekiyorum? Başlıktan da anlamış olduğunuz üzere genel durum bilgilendirmesi videosu çekiyorum. Genel durum bilgilendirmesi videosu nedir diyorsunuz? Ee, şu anda o neler yaşadım, neler yaşıyorum hakkında bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Ve size birçok yaz fikirlerimden bahsedeceğim. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bu videoyu e, ön gösterim olarak yayınlamak istiyorum. Hem sizinle sohbet edebilmek amacıyla, o yazışma kısmı oluyor ya kenarda. Neyse. Bu şekilde daha işte dediğim gibi yaz fikirlerimden bahsedeyim. Sizlere yazın gerçekten çok güzel videolar gelecek. Nasıl videolar diyorsanız yaz tatili hakkında diyorum. Bakın yaz tatili hakkında mükemmel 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 videolar gelecek. Hiç durmayacağım yazın. Çünkü yazın daha çok içerik tüketeceğim. İçerik tüketeceğim. Bunu kullanabilirsiniz. Neyse. Bu şekilde <laughs> Eee hastalığımdan bahsedeyim ama çok bahsetmek istemiyorum sizleri üzmemek amacıyla. Dediğim gibi fiziksel ve e, ses tonu olarak bayağı toparladım ama işte fiziksel yararları olduğu gibi fiziksel zararları da oluyor. İşte kalkıp dans edilebilecek bir durumum yok. Dans edersem zaten hop geri düşüyorum yani. Bir bakıyorsunuz Eva ooo çok iyisin, iyileşmişsin. beş dakika sonra Eva yerde <laughs> yatıyor, düşmüş. Yani yerde yatıyor derken yanlış anlamayın. Ee, işte yorgun, bitkin öyle. Neyse, bu şekildeydi videom. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.